Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün yine sizlerle çıtı pıtı çok güzel, rengi de kendi de çok şahane bir model yapacağız birlikte. Modelim çocuk ve yetişkin örgülerine uygundur. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Joker bir model diyebilirim. Hırka, yelek, kazak, bere ne isterseniz yapabilirsiniz. Modelime geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolara beğeni ve yorum yaparsanız çok güzel bir destek olur. Ben de çok sevinirim. Onun dışında Instagram ve TikTok'ta beni takip etmek isterseniz yine Örgü Star ismiyle takip edebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. İpim Nako Elite Baby pembe bir ip arkadaşlar, orta incelikte. Şişlerim 3,5 numara, ilmek katsayım 3 ve 3'ün katları artı 1 ilmek artı 2 tane de kenar ilmeği. Şimdi arkadaşlar ben modeli biraz ördüm ve lastikten sonraki ilk sırada ne yaptıysam şimdi o şekilde burada göstereceğim. Buradaki gibi ilk sırada ne yaptıysam böyle modeli başlayacağım. Lütfen ona göre dikkatli izleyelim. Modelimin birinci sırasındayım ve arka yüzden başlıyorum. Modelimin birinci sırasını arka yüzde başlıyorum. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri birinci sırada ters olarak örüyorum. Bu sıra modelimizin içinde arkadaşlar. Modelin birinci sırası arka yüzden tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Ve son ilmeğimi de ters olarak aldım. Modelimi birinci sırada arka yüzde tamamladım. Gördüğünüz gibi bir sıra ters örgü ördüm. Modelimin ikinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmek örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. 1, 2. Bir tane ara ilmeğimi ters ördüm. İki tane düz örüyorum.
Bir tane ters ilmek örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Modelimin ikinci sırası ön yüzde. Bir tane ara ilmeğim ters, iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu sırada bu şekilde devam ediyorum. Bir tane ters, iki tane düz olarak. Ve son bir tane ara ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz alarak modelimi ikinci sırada ön yüzde tamamladım. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz, iki tane ters örüyorum. Bir tane düz, iki tane ters ilmek örüyorum. 2. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Yani ilmeklerimi gördüğüm şekilde örüyorum. Modelimin üçüncü sırası arka yüzde bir tane düz ve bir tane son ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Üçüncü sırada arka yüzü tamamladım. Şimdi burada dikkat edelim arkadaşlar. Modeli kuracağız. Modelin dördüncü sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ara ilmeği ters ördüm. Şimdi önümde iki tane düz ilmek var arkadaşlar. Bu iki ilmeğin arasından değil, bir kat altından değil, onun bir kat altından hemen şişimi takıyorum. İki kat aşağıdan yani bir tane uzun ilmek çekiyorum. Önümdeki bir tane ilmeğimi arttırdım. Önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane ters ara ilmeğim var. Onu ördüm. Yine burada 3 ilmek aşağıya iniyorum. 1, 2 ve 3. Bir tane oradan düz ilmek çektim. Bir ipimi arttırdım ve iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir tane ters örüyorum. 3 kat aşağıya iniyorum. Bu ters örgünün bir hemen üstünden batıyorum arkadaşlar. Buradan bir tane uzun ilmek çektim. Bir tane arttırdım. 2 düz ilmeğe batıp bir düz ilmeğe düşürdüm. Arada bir tane ters ördüm. Buradan 3 kat aşağıya inip bir tane uzun ilmek çektim. Bir tane arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı tamamlayacağım.
Arada bir tane ters ilmek, 3 kat aşağıya iniyorum. Bir tane düz ilmek çekiyorum. Uzun olarak bir arttırdım. 2 ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Burayı bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyorum. Bir tane ara ilmeği ters örüyorum. 3 kat aşağıya iniyorum. Bir tane ilmek çekiyorum. Bir artırıyorum. 2 ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Arada bir ters, 3 kat aşağıdan uzun bir ilmek çekiyorum. Hemen bir tane arttırıyorum. 2 ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Sıramın sonuna geldim. Aynı işlemi tekrar buraya da uyguluyorum. Ve modelimin 4. sırasını ön yüzde arada bir ters ilmek, kenarda düz ilmeği alıp burada daha belirgin hale getiriyorum. Modelimin 5. sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ilmek örüyorum. Şimdi önümde bir tane ters, bir de bu arttırdığım ilmek var arkadaşlar. Onu da ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ip kendimden tarafayken bu şekilde batıp sağ şişime alıyorum. Arada bir tane düz ilmeğim var. Onu örüyorum. Ve ipi kendimden tarafa alıp önümdeki iki tane ilmeği ters örüyorum. İpim kendimden taraftayken örmediğim ilmeği sağ şişime örmeden geçiriyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alacağım şimdi. Gördüğünüz gibi buraya dikkat edelim. İki tane ters ilmek ördüm. İp kendimden tarafa örmeden aldığım ilmeği sağ şişime örmeden alıyorum. Modelimin arka yüzünde de bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum. Modelimin 6. sırası ön yüzdeyim. Şimdi burada yine dikkat edelim arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. Ara ilmeğini bir tane ters ördüm. Şimdi önümde 3 tane ilmek var arttırdığım ilmekle birlikte. Bu örmeden aldığım ilmeği sağ şişime düz olacak şekilde alıyorum. Örmeden aldım. Önümdeki 2 tane ilmeği düz olarak örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği arkadan alıp öndeki iki ilmeğin boynundan geçiriyorum. Buna V şeklini verdim. Arada bir tane ters ilmeğim var. Onu da ördüm. Örmeden aldığım ilmeği düz olarak sağ şişime alıyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum.
Örmeden aldığım ilmeği öndeki iki ilmeğin boynundan geçiriyorum. Ve modele şeklini vermiş oldum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde devam edeceğim bu sırayı. Aradaki ilmeğim ters, onu örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği sağ şişime örmeden alıyorum düz olarak. İki tane düz ilmeğim var, onları örüyorum. Ve örmeden aldığım arkadaki ilmeği alıp ikisinin önden boynundan geçirdim. Arada tek ilmeğimi ters ördüm. İlmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeği düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği öndeki iki ilmeğin boynundan geçiriyorum. Arada bir tane ters ilmek örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği aldıktan sonra iki tane düz ördüm ve örmeden aldığım ilmeği öndeki iki ilmeğin boynundan geçirdim. Şimdi arkadaşlar modelin bu sırasında bu şekilde devam edeceğiz. Model anlatımım size çok hızlı ya da çok yavaş geliyorsa videonun sağ üst köşesine dokunduğunuzda ayarlar bölümü açılıyor. Oradan oynatma hızından hızlı ya da yavaş bir şekilde videoyu ayarlayabilirsiniz. Modelim iyice ortaya çıktı arkadaşlar ve sıramın sonuna doğru yaklaştım. Şeklini vermeye devam ediyorum. Ve son motifinde şeklini boynundan geçirdim ve verdim. Kenar ilmeğimden önce bir ters ilmek, kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin 6. sırasını ön yüzde tamamladım. Modelim iyice ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Modelimin 7. sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak bir tane ilmek ördüm. Bu ikili ilmeğin ikisini ters örüyorum. Ara ilmeğini bir tane düz örüyorum. Bu iki tane ilmeği ters örüyorum. Bir tane ara ilmeğim düz, iki tane ilmeğim ters. Bir tane ara ilmeğimi düz, iki tane ilmeğimi ters olarak bu 7. sıra arka yüzde bu şekilde örüyorum. Başka bir işlem yapmayacağım. Bir düz, iki tane ters olarak. Zaten bu ara ilmeği ve bu motif ilmekleri belli oluyor. Düz ve ters şeklinde. Onları olduğu gibi örerseniz hiçbir hata yapmamış olursunuz. Ve son bir tane düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Modelimin arka yüzünü bitirmiş oldum. 7. sırasını tamamladım. 8. ve son sıradayım arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. Ara ilmeğim ters. Bu motif ilmeğim iki tane düz. Bir tane ters, iki tane düz. Düz ilmekler motife gelecek. Ters ilmek ara ilmeği arkadaşlar. Dikkat edelim yine oraya. Bu kadar uyarıyı acemi arkadaşlarım için yapıyorum. Daha güzel modeli öğrenebilmeleri ve örebilmeleri için.
2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz ilmek, bir tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek, bir tane ters ilmek. Modelimin 8. sırası ön yüzde bu şekilde örüyorum. Ve sıramın sonuna doğru geldim. Burada birinci modeli tamamlamış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi model ortaya çıktı. Aşağıdakilerle aynı şekli aldı. Buradan yine ters yüzden bir sıra ters örerek ikinci modele başlamış olacaksınız. Model bu ve bu şekilde devam ediyor. Modelim 8 sırada bir kendisini tekrar ediyor. Aşırı kolay, çok şık görünen ve her şeye uyan bir model. Benimle birlikte ördüyseniz emeğimizin karşılığı olan beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Bu sayede YouTube bizi daha çok kişiye önerir ve daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Kanalımın da amacı bu. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.